Tabii. Bakınız, Kur'an'ı doğru anlarsak, Fatiha ne diyorsa İhlas da onu söylüyor. Anlatabildim mi? Şimdi Fatiha suresi Allah'ın sıfatlarının ne olduğunu, Rahman olduğunu, Rahim olduğunu söylüyor. Sıfatlarını sayıyor. İhlas suresinde de ne olmadığını söylüyor. Allah böyle bir şeyden doğma durumu bir söz konusu değil. Ölüm diye bir şey söz konusu değil. Siz neden bu ölümlü ve doğumlu olan varlıklara ilahiyet, üluhiyet sıfatı veriyorsunuz, ilahlık sıfatı veriyorsunuz diyor. Şimdi bütün Kur'an dediğimiz gibi böyle tek şey gibi o dokularını kavrarsanız hep aynı yere götürür sizi.
Eyvallah.
Fakat kavrayamazsanız sanki her ayet başka bir şey söylüyormuş gibi geliyor. Onun için bu sırrı çözen ulema demiş ki mesela İmam-ı Şafii atfedilir. Asır suresi gelseydi başka bizim hiçbir şeyimiz olmasaydı elimizde bize yeterdi.
Yeterliydi.
Bir başkası İhlas suresi gelseydi yeterdi anlamında. Şimdi düşününüz yani bu kadar Kur'an-ı Kerim 6000 küsur ayeti hep aynı şeyi söylüyor. İşte onun da sonu La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe, bu makam, bunun açılımı.